Annem de asla konuşmaması.
Evet, ama anne biraz konuşman lazım, tamam mı?
Tamam konuşun yok.
Gerilme.
Gerilmiyorum. Ben zaten normalde de öyleyim
Ama <laughs>
Sesi
ki.
sesin içine kaçarsa böyle olmaz ama duyulmaz.
içine kaçtı.
Hmm,
Aşkım biraz bağırman lazım.
okey.
<laughs>
<laughs> Bu dünya böyle. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün annemle beraber soru cevap videosu yapmaya karar verdim. Böyle bir içerik aklımda yoktu. Kimse de istemedi. Hatta sorduğumda dediler ki çok eski bir içerik, izlenmez. Ben dedim ki anı olması amacım zaten. Annemle seneler sonra izleyebileceğim tatlı bir anı olmasını istediğim için böyle bir içerik yapıyorum.
Belki torunlarıma görür, gösterirsin.
Ya ya.
<laughs>
Ortak sorulardan başlıyoruz.
Tamam.
Bende en sevdiğin özelliğim neler?
Çok düşünmem gerekiyor mu bu soru için?
Anne.
<laughs> Şakaydı.
<laughs> Soruyu geç.
Cevap vereyim mi?
Evet.
<laughs> Zahmet olmaz.
Few moments later.
Sorumluluk sahibi olmaman.
Bunu gerçekten seviyor musun?
Ay, hayır yani şaka yapıyorum tabii ki öyle bir şey yok.
Anne şu an ama.
Yani en sevdiğim, en sevmediğim bir şey diye bir şey yok yani başlı başına seviyorum, evladımsın.
Evladımsın. Sen atsan atılmazsan atsan.
Ne bileyim, Maral'ın en çok bence
<laughs> Yok öyle de değil.
Bir tane vardır mesela.
vicdan.
Şu özelliğini çok seviyorum demişsindir mesela.
Ya merhametini çok seviyorum. Hani <clears throat> yaşlara bakış açını çok seviyorum. Sonra hani
İnsaniyetini mi seviyorsun?
insaniyetini seviyorum. Evet, evet.
Benim de en sevdiğim sendeki özellik merhametin. Vicdanlı olman. Çok duygusal olman. Bunları çok seviyorum aşkım. Bak ben direkt cevapladım.
Canım.
Sen 2 saat gırgır şamata.
En sevmediğin özelliği.
Kendi kararlarını kendi verişi. Tabii bu güzel bir şey ama yani bazı kararlarında hani benim de fikrimi hani bir alsa, hani bir sorsa, hani ortak bir karar versek.
<laughs> Bir sor değil mi?
Yani öyle. En sevmediğim özelliği evet galiba o.
Benim sendeki en sevmediğim özelliğin de, daha demin dedim ya, hem en sevdiğim duygusal olman hem de en sevmediğim de duygusal olman. Çok çok duygusalsın. Kötü insanları göremiyorsun çevrendeki aşkım. Çok bu kadar iyi niyetli olma. Bu kadar iyi bir insan olmak zorunda değilsin. <laughs> Çevremiz yılan kaynıyor.
Evet.
Ben doğduğumda ne hissettim?
Küçük çocuğum Maral olduğu için biraz da Benim işte daha böyle yaş olarak anne duygularını, anne hislerini daha iyi hissedebildiğim bir yaştı. Çünkü öbür çocuklarında ben de çocuktum. Beraber büyüdük gibi bir şey. Ama anneliği en çok Maral'da hissettim.
Ya aşkım ya.
Annemle en büyük kavganız neydi?
Anne bunu anlatabilir miyim? Annem bir kere bana yumruk attı.
Bir şey tabii kimse inanmaz.
Ben hatırlamıyorum.
Ne?
Kimse inanmaz şu kadının
Ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
tipine.
Peki ne oldu biliyor musunuz? Ben zorla 6. sınıftayken kendimi dershaneye yazdırdım, tamam. Ama o zaman çok modaydı yani. Herkes dershaneye gidiyordu. Ben de gitmek istedim. Ama hayatım boyunca da okula gitmekten hep nefret ettim yani. Neyse o zaman da sabahçı öğlenci vardı. Beni de sabahın körüne koymuşlar. Dersim 7'de başlıyor. Kar yağıyor, kar kış kıyamet, dışarısı zifiri karanlık. Gitmek istemiyorum yani. İstemiyorum. Sonra bir gün annem beni zorla uyandırdı. Artık 3 hafta olmuş gitmemişim. 1. aya gireceğiz yani. Annem beni zorla kaldırdı. İşte zorla kaldırırken de hani bir itti beni. Ben de refleks olarak sinirliyken anneme vurdum, tamam mı? <laughs> Sonra ben anneme vurunca annem bana yumruk attı.
Kalktın mı sonra?
Ne?
Kalktın mı?
Tabii kalktım oğlum, neye uğradığımı şaşırdım. Kapının önünde sağ çeneme buradan böyle <laughs> yumruk gelince yani
Şu an annemi hayal edemiyorum.
çok kötüydü gerçekten. Çok hafif vurmuştun ama
Ya demek ki <clears throat> benim sınırlarımı çok zorlamışsın.
evet. Bir kere
Yani bu benden olmayacak bir performans.
<laughs> de beni sokağın ortasında dövmüştü.
Gerçekten mi?
Anne bizim eski köşem apartmanında. Kitabımı unuttum diye.
He,
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bak.
evet.
Annem olmasaydı ben döverdim yani.
Bir de o zaman annem saçlarımı inek yalamış gibi topluyordu ama sımsıkı. Yani böyle gören saçım olmadığını falan düşünüyordu. At kuyruğundan bir tuttu. <laughs> Kafamı çevirdi. Ama iyi ki dövmüşsün. Pişman. <laughs> Gerçekten vurduğun yerde güller bitti.
Olduğum yerden mutlu musun? Daha farklı bir mesleğim olmasını ister miydin?
Şu anda senin olduğun yerden ben mutlu muyum derken sen mutluysan ben her zaman mutluyum.
Ya aşkım ya.
Ama <laughs> antiparantez. Yani senin akademik bir kariyer yapmanı her zaman istemiştim. Her zaman istiyordum. Ama senin tercihin farklı yönde oldu. Farklı şeyler istedim. Ben de buna saygı duymak zorundaydım ki öyle oldu.
Yani ben mutluyum. Hani inşallah güzel şeyler yaşarsın. Güzel insanlarla karşılaşırsın.
Umarım.
Bağınızı bu kadar kuvvetli yapan şey nedir?
Bence olay anne karnındayken başlıyor. Ben annemin ya şahit olmadığım ama bildiğim olaylar var. Annem bana hamileyken çok konuşurmuş benimleyken. Ve mesela bazen annem söylüyor işte böyle böyle olmuştu. Evet hatırlıyorum diyorum. Ya diyor ki ya hiçbir şey demiyor. Ben anne böyle olmuştu hatırlıyor musun diyorum. Sen nereden hatırlıyorsun diyor. Ama ben gerçekten hepsini hatırlıyorum. Bence gerçekten anne karnındayken benimle bu kadar konuşmasından kaynaklı bu bağım. Ve hep böyle anneye çok düşkün birisiyim. Bilmiyorum yani. Belki de çocukken de çocuk gibi olamamamdan kaynaklanıyor da olabilir. Hani hep bir şeylerin bilincinde ilerleyip hep anneme destek olma isteğimden kaynaklı bence. Hayat öyle evrilmiş yani. Yoksa bir spesifik bir olay yok ama bence anne karnında başlıyor.
Hayatında benimle ilgili unutamadığın, seni en çok etkileyen ve bizim en duygusal olduğumuz an neydi? İkinize soruyorum. Bu sefer Maral sen cevap ver.
Benim neydi biliyor musun? Bizim eskiden evet.
Keşan apartmanında mutfakta.
Evet.
<laughs> Ay.
<laughs> Bizim annemle bir şarkımız var. Benim doğduğum evde. Ben okuldan gelirdim böyle. İşte annem o sırada yemek yapardı. Kış aylarında mutfağın camları buharlaşırdı böyle. Ben de o zaman okuma yazmayı falan bilmiyorum. İşte anneme
Mutfağımız çok büyüktü. Televizyonumuz vardı.
evet hep birlikte.
Oturma grubumuz vardı.
Aynen. Ben orada işte resim falan çiziyordum. Annemle oturuyordum. Annem o sırada yemek yapıyordu. Camlar buharlaşıyordu. Ben camlara resim falan çiziyordum. Sonra o sırada bir müzik kanalı açıktı. Soner Arıca Kayıp şarkısı çalarken sürekli bu şarkı çalmaya başladı. Yani günler geçiyor, haftalar geçiyor. Sürekli aynı saatte bu şarkı çalıyor. Bir gün anneme baktım, dedim ki anne bu şarkı bizim şarkımız olsun mu? Hala da her özel günümüzde annemle bu şarkıyı dinleyip bu şarkıya anı biriktirmeyi çok seviyorum. Ve en duygusal, en unutamadığım an bunu söylediğimde birlikte dans edişimiz ve birbirimize sarılışımızdı. Ya aşkım ya ağlayacağım şimdi. <laughs>
<laughs>
Kıskandım.
Kudur.
Ben küçükken hiç böyle olacağımı düşündün.
Maral'ın inatçı ruhu çocukluğundan beri vardı hep.
Abi Sivaslıyım inatçıyım diyordu ya.
Yani bir sloganı bile vardı çocukken. Sivaslıyım, inatçıyım diye.
Ve abi daha 3 yaşına bile değildi değil mi?
Evet. Yani yazar olabileceğini ben değil, öğretmenleri söyledi. Bir öğretmeni çağırmıştı beni. Bu konuda eğitim alırmamı istemişti benden. Ya o zaman küçük bir araştırma yapmıştık ama yani hani çok da şey değildi hani o anda durumlar uygun değildi. Ablalar üniversiteye falan gidiyordu. Yani böyle bu şekilde kısmet bugüneymiş. Bazı şeyler için olması gereken zamanlar var.
Evet.
O zaman da bu zaman da demek ki.
Annemle nasıl bu kadar arkadaş gibisiniz?
Yani ben hiçbir zaman annemden bir şey gizleyen bir çocuk olmadım. Hep ilkokulda da, lisede de okuldan kaçtığım falan annemi arayıp haber veriyordum.
Evet. Evet.
Anne ben bugün okuldan kaçıp nargile içmeye gideceğim. <laughs> Diyordum yani.
Evet.
Annem de hep mesela aramızda annemle çok yaş farkı var. Dediği gibi en son çocuğu benim ve hani Hazal ya da Zülal'le daha aslında arkadaş gibi beraber büyümeleri gerekirken ben hani evin en küçüğü, en böyle şımarık büyütülen çocuğu olduğum için hep annemden o samimiyeti çok aldım. Hani annemin yargıları olan bir insan değil annem. Hani ben ne yaparsam yapayım arkamda olacağını bildiğim için hep böyle her şeyi anlatıyordum. Erkek arkadaşlarımı, yaptıklarımı, gittiğim yerleri, işte ya da ne bileyim arkadaşlarımla aramda olan diyaloğumu bile bazen ablamlara değil annemle dertleşip anlatıyordum. Ama bu da gerçekten annemin bana saygı duyduğunu ve her zaman arkamda olduğunu bilmemden kaynaklı. Hala da mesela her şeyimi bilir. Hiçbir şey, yani bazı pembe küçük yalanlar tabii ki olabiliyor Fatmacığım, şimdi bunu şey yapmayalım. <laughs>
Bize niye anlatmıyorsun?
Ne yapmayalım? Saklamayalım.
Yani saklayabiliriz. Bu yalanlar hayatın her yerinde. <laughs> Hayatın her yerinde var ama genel olarak her şeyimi biliyorsun yani hani. Onlar da bilmen gerekmediği için söylemiyorum. Bilmen gerekirse söyleyebilirim günü geldiğinde. Aa, Fatmacığım öpmüşsün. <laughs>
En çok gururlandığın an ne zamandı?
En çok gururlandığım an.
Yani çok gururlandığım an oldu. İşte ilkokul mezuniyetinde, ortaokul mezuniyetinde, lise mezuniyetinde. Yani çok yüksek tavan başarıları olmasa da sonuçta bir aşamalar kaydedilmiş, bir yere varılmıştı. Bu da insanların bu çocuğuyla ilgili güzel şeyler, güzel gelişmeler. Ya illa insan her zaman, her durumda en iyisi, en güzeli olmayabilir. Ama en hayırlısını diledim her zaman benim çocuğum için. Bütün çocuklara dileklerim, dualarım aynı yönde. Hayırlısı olsun her şekilde ama...
Soruyu biraz dağıttım galiba. <laughs> İlkokula başlayacak Maral. Daha okuma yazmayı bilmiyor. İşte okula da çok yakın olduğumuz için, ablaları da aynı okulda okuduğu için tabii öğretmenler dolayısıyla bizi tanıyorlar. Okullar açılmadan bir ay önce falan öğretmen çağırdı beni. Gittim işte Maral'ın şiir okumasını istedi okulun açıldığı ilk gün. Bize bir şiir bulun dedi. Çok güzel bir şiirdi. Şiiri de biz seçtik. Sonra işte götürdüm. Öğretmen okuyabilir mi? Çok uzun dedi. Okur herhalde dedim. Yani bir ay var okulların açılmasına. Düz ezbere bir şiir değil de vurgulu bir şiir okudu. Yani bir çocuktan beklenmeyen bir performanstı. Çok gururlanmıştım. Çok hoşuma gitmişti ve çok alkış almıştı.
Hatta şey hatırlıyorum.
Yani evet.
5. kıtasına ben nefes almak için mola verdiğimde böyle <sighs> yaptığımda bir kadın ayağa kalkıp alkışladı. Ben hala devam ediyorum. Şiire daha 10 dakikalık süresi.
Yani bitti zannettiler şiiri.
<laughs>
Evet, öyle bir şey de vardı. Evet, çok gururlandığım anlardan biridir.
Evet, sorularımız bitti. Teşekkür ederim bugünü bana ayırdığın için anneciğim.
Rica ederim aşkım.
Ben de teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Her zaman mutlu ol.
Abi ben ne ayırdım?
Umarım. Gel. <laughs> Konuk oyuncu.
Bana da teşekkür et. Tipim nasıl?
<laughs> Valla kötü.
Allah kahretsin.
<laughs> Gel tamam. Bir dahaki videoda sizinle çekeceğim.
Aynen. Kutu.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni sinirlendirmeyin. Görüşmek üzere. <laughs>